Narsistle yaşamak dipsiz bir kuyuya taş atmakla eşdeğerdir. Ne demek istiyorum? Dipsiz bir kuyuya taş attığınızda çok derinden ses ya duyarsınız ya duymazsınız. İşte narsist de sizinle yaşadığı süre zarfında bazen pasif agresif, bazen saldırgan tutumlar sergileyebilir. Ama çoğunlukla kendi dünyasına çekilip kendi değersizlik şeması içerisinde e, yoğrulmayı seçer. O yüzden ona siz ne söylerseniz söyleyin, nasıl iletişim kurarsanız kurun, o bildiği iletişim tarzı üzerinden, narsistik iletişim üzerinden sizi zehirlemeye devam eder. Size söz verdiğim gibi bir atölye çalışması yapacağız. Ancak yaz dönemi olması vesilesiyle benim de yoğunluğumdan dolayı sanırım Ağustos'un sonuna kalacak. Bu beklentide olanlar için hani bunu belirteyim. Yüksek ihtimalle Zoom üzerinden ve artı YouTube ikisi birlikte ilerleyeceğiz. Bunun için de Instagram psikososyalbilinç sayfamı takip edin. Orada yayın yapıyor olacağım. Ayrıca istekleri de oradaki D M'den alacağım. Eğer takipte olursanız bir şey kaçırmamış olursunuz. E, tarihi doğru belirlemeye çalışıyorum. Açıkçası astrolojik açıdan da takip ediyorum. Hani doğru bir zamanda yapmak istiyorum ki e, faydasını kat kat artıralım. E, bunun için sizden ricam, e, bu konuyla ilgilenen e, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız varsa onları da e, Instagram ve YouTube e, kanallarımı takip etmesi için paylaşımda bulunabilirsiniz. E, bu tamamen ücretsiz bir çalışma olacak. E, yüksek ihtimalle bir psikolog arkadaşım da bana eşlik edecek. E, toplanma sayısına göre e, soru cevap da yapabiliriz. Ama o biraz e, zamanı doğru kullanmamızı engel olacağı için ben konuyla alakalı olarak bir post yayınlayacağım. O postun altına e, sizler katılıyorum diyerek e, bilgilerinizi, iletişim bilgilerinizi özelden yazacaksınız. Ve bu şekilde gruba almış olacağım sizi ki Zoom üzerinden dahil edebilelim. E, teşekkür ediyorum. Bekle, bekliyorsunuz biliyorum. Ben de çok heyecanlıyım. E, sizlere katkı olması amacıyla elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Teşekkürler.